Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle G T A Online oynamaya devam edeceğiz. Yine e, küçük bir e, yarış e, modunda e, oynayacağım ve yine yalnız başıma, tek başıma Los Santos'un sokaklarında yarış yapmaya çalışacağım. E, bakalım bu harita nasıl bir harita? Geçen sefer ilk oynadığım haritayı çok beğenmemiştim. Bakalım nasıl olacak? Başlıyoruz. Bu araba bayağı hızlı gidiyor. Çekil. Harita önerileri olan arkadaşlar varsa e, yorum olarak yazabilirler. Evet, benimle beraber oynan, online oynayacak arkadaşlara e, ihtiyacım var. Onlara sesleniyorum. E, gelin hep birlikte bu oyunda vakit geçirelim. İyi bir U dönüşü gelmedi. Oyun kontrolleri gerçekten zor. Klasik araç.
Are you fucking kidding me?
Bölüm bayağı uzunmuş bu arada. Oo. Kaza yaptık.
Arkadaşım önünüze baksanıza. Oo, güzel uçtuk. Ama araba benzedi yani. İlk turu tamamladık. Oy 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 oy. Trafiği açmakla e, çok fazla iyi bir şey yapmamışım sanırım. Yine deliğinden geçtik resmen. Bir de şöyle yapayım. F P S modu. Bir saniye. Oo, şurayı az önce de geçememiştim. F P S modu P C versiyonlarında yok sadece, e, pardon, e, biraz yanlış telaffuz ettim. PlayStation versiyonlarında yok ama P C versiyonlarında, masaüstü versiyonlarında var. Gayet kullanışlı bu şekilde de. Bölümümüzü bitirmeye az kaldı. Of. Bundan sonra bir yarış aslında o hep, e, bir dahaki videomda eğer bundan sonraki yarışta da bulamazsam, e, biraz araştırma yapıp çekeceğim videoyu arkadaşlar. O platformların olduğu bir yarışı bulup, e, onun videosunu çekmeyi düşünüyorum. İyice ortalığı birbirine katmaya başladık.
Evet, yarış bitirdik. Tabii ki birinciyiz. Her zamanki gibi. Winner Promodium X. Hemen bakalım. Loose Canyon, Breaching Out, Incline, Free Mode. Random yapalım. Bakalım neler olacak. Bakalım hangi bölüm gelecek. Bu sefer arabayı değiştirelim. Point to point. Az önce birisi vardı. Şu an tek mi yarışıyorum yine? Acaba bet yapmadığım için kaçtı gitti mi? Yok, önümdeymiş. Haydi bakalım.
Evet. Rakibimiz de geldi, geçiyor, geçti. Oradaki bir hatamız. O da vurdu zaten de bir lag oldu. Çok lag oldu.
Hello everyone, Cara here, taking you through a little bit of magic. We're going to have a great time.
Ah be. Petrol kuyuları sağ tarafımızda. Ya oğlum aferin. Birinciliği aldık yine. Yine birinciyiz. Yine birinciyiz. Köprüyü yalnız sıfır geçtim resmen. Çok iyi gidiyorum. Ve bitmek üzere yarışımız ve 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 bitti. Bu sefer tek kişi içerisinde birinci değiliz. İki kişi içerisinde birinciyiz. iki dakika kırk sekiz saniyede level atladık. Üçüncü level olduk.
Bir random yarış daha yapalım. Bakalım ee, tek başıma mı yarışacağım? Yine otomatik olarak bir kullanıcı gelecek mi yarışma? Oo, bu sefer üç kişi birden var. Şu... Oo, dört kişi olduk. Bu e, random race gerçekten çok iyiymiş. Kendi başıma e, yarışmaktan gerçekten sıkılmıştım ve sayı da bayağı artıyor. Ama tabii leveli yüksek. iki yüz yirmi dört level var, otuz beş level var, dokuz level var. on beş saniye kaldı. iki nokta yetmiş altı kilometrelik bir parkur. Evet. Sanırım bağlantıdaki bir sorun var. Bu kadar uzun sürmüyordu normalde. Bu arada kanalımdan bahsedeyim. Ee, şu anda yeni seri olan bu G T A e, videoları her gün yüklemeye devam edecek. Bunun yanında tabii ki e, limitli bir sürem kalan e, Mirror Catalyst'in de e, bir iki bölüm daha çekmeyi düşünüyorum sürem doluncaya kadar. E, onun sonrasında tabii bir iki tane daha planlarım var. Tabii öncelikli olarak e, her gün yüklenecek olan oyun videosu, G T A videosu olacak. Ondan sonra e, Alien Isolation de yapmayı düşünüyorum.
Tabii, e, oyun biraz korku oyunu ve zor olduğu için nerelere kadar gidip nereye, ne zamana kadar o videoyu tamamlayabilirim bilmiyorum. Ondan sonra Ryse Son of Rome da düşünüyorum. Öyle de bir seri yapmayı düşünüyorum. Bunların hepsi sırayla. E, bu arada hala yüklenmedi. Sanırım internetimde bir problem var. Hayır, evet, en sonunda yüklendi. Evet, üç kişiyiz şu an görünen. Haydi başladık. Vurmayın lan. Yalnız benim araba çok yavaş kaldı usta. Yani çok sağlam bir lag var. Ve nal toplamaya başladık.
Demek ki bazen boyumuzun da, e, boyumuzdan büyük şeylere kalkışmamamız lazımmış. Şu an beni gerçekten nal toplattılar bana. Of. Yani resmen göremiyorum da. Rakiplerimi göremiyorum. Çekil önümden dostum, zaten sonuncuyuz. Demek ki neymiş? Araba modifiye etmeden bu tür yarışlara toplu olarak girmiyormuş. Kendi başına ne yaparsan yap ama arkadaşlarınla veyahut da, e, rakibinle oynarken modifiyesiz araçtan yarışma. Böyle yirmi altı saniyemiz kalmış yarışı bitirmek için. Neyse ki yarışı bitirdik. Evet arkadaşlar, e, son yarışımı saymazsak, e, güzel bir video oldu. Son yarışımda nal topladım. E, daha önce söylediğim gibi eğer bu tür yarışlarda hep beraber oynamamızı istiyorsanız, e, kanalıma abone olarak, videoya yorum yazarak bana ulaşabilirsiniz ve hep birlikte oyun oynayarak eğlenebiliriz. E, şimdilik benden bu kadar. E, beni takipte kalın, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar, iyi oyunlar.